Yine bir hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesidir diye tahmin ediyorum. Ben vajinoplasti yaptırdım. Ne zaman cinsel ilişkiye girebilirim?
Evet. 1-1,5 ay. Genelde 1,5 ay çok rahatlıkla ilişkiye girmek için yeterli bir süre.
Hı hı.
Çünkü ilk bir ay kesinlikle yasaklıyorum.
Yasak.
Tabii.
Hı hı.
Bir ay sonrasında dikişler tam iyileşmemiş oluyor, dikişler daha atılmamış oluyor.
Niye yasak? Hı hı.
Dikişleri almıyoruz bu arada Mert.
Hı hı.
Yani tabii ki emilen dikişler kullanıyoruz ama biliyorsun ki yine de hemen 3 günde emilmiyor onlar.
Kendi emilebilen dikişleri kullanıyorsun.
En az ortalama bir 45 gün sürüyor.
Emilmiyor, evet. Evet, sürüyor.
Genelde yarısı dökülüyor, yarısı kalıyor. Bir ayın sonunda bile hala tam dökülmemiş oluyor. O dikişler varken ilişkiye girilmesini çok istemiyorum. Artı şu var.
Hı hı.
Şimdi vajinanın çok önemli bir özelliği florası. Vajinal flora.
Hı hı. Hı hı.
Vajinal flora da bir o kadar hassas. Hani vajina o kadar arsız ama flora bu kadar hassas.
Hı hı.
Dokunduğunuz anda, bir ağızdan bir penisilin kullanıldığı anda flora bozuluyor.
Hı
Floranın bozulması can sıkıcı bir durum. Hemen enfeksiyonları davetiye çıkartıyor ve ilişkide ağrılar, yanmalar, kötü kokular, akıntılar, yani kadınların en muzdarip olduğu konu zaten biliyorsun vajinitlerdir yani bizim en çok uğraştığımız poliklinik şartlarında.
hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi flora zaten bir bozuluyor ameliyatta.
Hı hı.
Dikiş atılıyor, kesiliyor, biçiliyor, antibiyotik kullanıyoruz. O floranın da bir toparlanması, tamir edilmesi, kendine gelmesi ortalama 1-1,5 ayı sürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Dikişlerin atılması derken. Bu nedenle ameliyat sonrasında bir ay ilişki, havuz, deniz, bunlar da çünkü enfeksiyona zemin hazırlayacak durumlar ya da küvete su doldurup oturmak gibi aktivasyonları yasaklıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayaktan duş alın diyorum, havuza denize girmeyin diyorum.
Hı hı.
Hani ama bir ay bazen nadiren 1,5 ayı buluyor. Tam yasaklarımızın kalkması yani.
1,5 ayı buluyor. Bu tür videoların devam etmesi ve bu tür bilgili hekimlerin, alanında başarılı hekimlerin bu kanalda yer alabilmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi günler.
İyi günler.